AED üçgeni 30-60-90 üçgeni olur. 30'un karşısı 10 ise 90'ın karşısı 2 katıdır, 20'dir. Eşit verildiği için burası da 20, yani eşkenar üçgenin bir kenarı 40'tır. Öyleyse burası da 40 olur. 10 burada kaldığına göre geriye 30 olacaktır. Burada da yine iç açı olduğu için 60 derece. Şurası 30 derece olur. Burası da 90 derece. 90'ın karşısında ne varsa 30'unki bunun yarısı olur. 15'tir. Toplam 40 olduğu için BC de 40'tır. 15'i çıkartırsak 25 kalır. Doğru cevap C'dir. Bir üçgende açıların sıralaması neyse kenarların sıralaması da aynı şekilde olacaktır. X'i yalnız bırakmak için 17 çıkartıyoruz. 8 büyüktür x büyüktür 1 oluyor. Bunu sağlayan toplam 6 tane değer vardır. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru cevap C seçeneğidir. Sonuçta oran istediği için istediğimize göre değer verebiliriz. Kenar uzunluğuna 6 diyelim. Hem 2 eşit parçaya hem de 3 eşit parçaya kolayca bölünebilsin diye. 6'yı 2 eşit parçaya böldüğümüzde 3'e 3 olacaktır. 3 eşit parçaya böldüğümüzde de bunlar 2 olarak dağılır. Şimdi x'i bulmak istediğimiz zaman maviyle çizdiğimiz buradaki yüksekliği de hesaplamamız gerekiyor. Eşkenar üçgende kenar ortay, açıortay aynı zamanda da yüksekliktir. Ve kenar cinsinden yükseklik a çarpı kök 3 bölü 2 olur. 6 yazarsak 6 kök 3 bölü 2'den 3 karekök 3 olacaktır. Burası 3 karekök 3'tür. Burada uzunluk 2 olduğuna göre 2 eşit parçaya ayrılır simetrik olduğu için. Şurası 1, burası da 1'dir. X'i bulmak istediğim zaman Pisagor teoremini uygularım. 3 kök 3'ün karesi 27, 1'in karesi burada 1. Topladığımızda 28 olur. X eşittir karekök 28'dir. Yani 2 karekök 7 olur. Y'yi bulmak istediğimde de zaten kendim buraya 6 dediğim için otomatikman 2 oldu. X bölü Y dediğim zaman da 2 karekök 7 bölü 2'den karekök 7 olacaktır. Bütün değerler için oran sabit çıkar. Doğru cevap D'dir. İç açı 60 derece olduğu için şuradaki açı da 30 derece olur. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı bunun kök 3 katı olur. Yani kök 3'tür. 90 derece olduğu için de Pisagor teoremini uygulayabiliriz burada. Karekök 33'ün karesinden 33, buradan 3 gelir. Toplamı 36 olur. X kare eşittir 36'dan x eşittir 6'dır. Doğru cevap A'dır. AB eşittir AC olduğunda ikizkenar üçgen olur. İkizkenar üçgende tepe açısına ait buradaki açıortay aynı zamanda yükseklik ve kenar ortaydır. Öyleyse bu iki parça birbirine eşittir. Otomatikman EB de BD'ye eşit olmuş oldu. 90 derecedir. Sol tarafta 90 derece. ADE açısı 55 olduğuna göre Şurada altta kalan açı 35 derece olur. Tümler açı olduğu için. İkizkenar olduğu için burası da 35'tir. 35, 35, 70 yapar. 180'den çıkartırsak istenen EBD açısının ölçüsü 110 derece olur. Doğru cevap E'dir. ABD üçgeni ikizkenardır. Çünkü yükseklik aynı zamanda kenar ortay olmuş. Öyleyse taban açıları da eşittir. Buraya A dersek burası da A olur. Aynı şey BDC üçgeni için geçerli. Kenar ortay ve yükseklik aynı şey olduğunda ikizkenar üçgen olur. Buradaki taban açılarına da B'ye B diyelim. Şimdi A artı B 110 derece olduğuna göre burada 2 tane A, 2 tane B var. Toplam 220 derece olacaktır. ABC açısına baktığımızda dörtgende geriye kalan açıdır. Toplam 360 olduğu için bunu 360'tan çıkartırsak ABC açısı 140 derece olur. Doğru cevap B'dir. CDB üçgeninde yükseklik aynı zamanda kenar ortay olduğuna göre buna göre burada ikizkenar üçgen vardır. Taban açıları eşittir. CA da CB'ye eşit olduğu için yine ikizkenar üçgen, taban açıları eşit olduğu için burası da x olacaktır. A, B ve C açılarının toplamı 180 yaptığı için 3x artı 24 eşittir. Burada 180 olur. 3x buna göre 156 yapar. Böldüğümüz zaman x değeri 52 bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. Orantı özelliğiyle AD'ye 4K, CD'ye de 3K diyebiliriz. Bu şekilde gösterdik. Eşkenar üçgen olduğu için iç açı 60 derece, 90 olduğu için de burası 30 derece olur. 30 derecenin karşısındaki kenar 90 derecenin karşısındakinin yarısıdır. Öyleyse burası 2K olacaktır. A'dan C'ye 7K olduğuna göre eşkenar üçgen A'dan B'ye de 7K olur. Geriye 5K kalır. AE uzunluğu 2K, EB uzunluğu 5K, oran 2 bölü 5 olur. Doğru cevap C'dir.